Günaydın. Cliffside Park'ta Türk pastanesi buldum. Kendime açma, simit, poğaça, özellikle simit. <laughs> Onu aldım. Ve yürüme mesafesi kırk bir dakikalık uzaklıkta bir pasta-, pastane. Olsun. Simit için her şeyi yaparım. Zaten yürürken yaktım bütün yiyeceğim her şeyi. O yüzden işimiz rahat. Sorun yok. Ben bu kadar simiti ne yapacağım? Neyse yarın yerim. Ay çok heyecanlıyım. Ay. Bugün, bugün kesinlikle gideceğiz o komedi şova. Geçen hafta gidemedik, bu hafta gideceğiz. Komedi şova gideceğiz. Ondan önce biraz dolaşıp, e, Soho'da falan fotoğraf çekineyim dedim. Güzel olduğumu düşünüyorum ama güzel hissetmiyorum. Yani anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Neyse. Teoman'ın okulu yaz tatili oldu. O yüzden bütün gün evde. Evde olduğu için de ben dışarı her çıktığımda beni görüyor. <laughs> Ve gitmemen için, gitmemem için elimden geleni yapıyor. Bugün yaptığı şey ise Beyza, you're, you're not beautiful. Don't go. It's not beautiful. Böyle şeyler deyip durdu. Ruj sürüyorum. No, it's not beautiful. No, böyle yapıyor. Yani çocuk gaslighting yapmaya başladı bu yaşta ya. Thank you. Yağmur başladı. İşte Teoman'ı terk edip gitmenin cezası bu. Allah soruyor. Çocuğu niye terk edip gittin diyor. Çok güzel bir haberim var. Komedi show iptal olmuş. Şimdi ben e, Target'a gideceğim orada. Öğrenci indirimi varmış. E, benim öğrenci indir-, öğrenci, o, e, ben öğrenciyim ya. Bana da var mı ona da ona bakacağım. Öyle. Önce Trader Joe's'a geldim. Buna aşık oldum.
Şimdi diyeceksiniz ki bu kız nereye gidiyor yine? <laughs> Çok mutlu olacağım bir yere gidiyorum. <laughs> Birkaç gün önce yolda yürürken birkaç tane kızın elinde e, böyle tuval gördüm, resim yapmışlar. Ben dedim ki nerede yaptınız, e, nasıl yaptınız falan diye sordum. Onlar da bana işte şöyle şöyle bir yerde e, resim kursu var. Orada size öğretiyorlar ne yapta, ne yapacağınızı, her şeyi veriyorlar. E, ihtiyacınız olan dediler. E, ben de e, o resim kursu mudur nedir artık onun ismini aldım. Dün akşam oradan randevu aldım. yirmi beş dolar gibi bir şey tuttu. Bence gayet ucuz. Size tuvalini falan her şeyi verecekler. Öğretmenler size yardımcı olacak. Normalde iki kurs var. Bir tanesi herkesin aynı şeyi yaptığı kurs. Ben onu pek beğenmedim. Çünkü seçtikleri resimler çok... Eh, de. O yüzden ben e, kendi resmini kendin seç e, tarafını seçtim. E, her şeyi onlar sağlıyorlar. İşte boyalarıymış, fırçalarıymış, tuvaliymiş. Ee, oraya gideceğim. Biraz erken kalktım bugün, yani gereksiz. Saat on ikide başlıyor ama ben saat dokuz gibi falan evden çıktım. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum tabii ki. Tabii zaman öldürüyorum şu anda. Zaman öldürürken ne yaptım? Ocağıma incir ağacı diktim. Sephora'ya gittim, bir şeyler aldım.
Resmimi bitirdim. Çok tatlı oldu. Çok keyifliydi. üç saattir oradayım. Çok acıktım. Yemek yemeye gidiyorum şimdi. Çok ucuz fiyatlı bir aktivi- aktiviteydi. Açıkçası burayı bulduğum için çok mutluyum. Uzun zamandır e, resim yapmak istiyordum ama resim malzemesi almak istemiyorum. Yani pahalı değil halbuki. Kendi evimde yaşamadığım için resim yapmaya motive olamayacağımı düşünüyorum. O yüzden almıyorum. Ama bu beni biraz motive etti. Bilmiyorum. Belki ilerleyen zamanda alırım. New York'ta böyle bulabileceğiniz ucuz ya da pahalı bir sürü aktivite var. Yani burada olmanın en sevdiğim özelliklerinden biri de e, istediğim zaman böyle kafama herhangi bir şey esse onunla ilgili kesinlikle bir kurs, bir aktivite, bir parti bulabiliyorum. O yüzden e, o konuda da çok harika bir şehir olduğunu düşünüyorum. Kendine göre tabii ki olumsuzlukları var. Ama come on. Come on bro. That's New York. Bir tane makarnacı buldum geldim. Ee, <laughs> bayağı pahalıymış. Kalkamıyorum şu an utancımdan. Neyse. Kartımı da Paint Bar'da unutmuşum. Open tab yapmıştım çünkü. Yarın onu alacağım. İnşallah bir şey olmaz kartıma. Yani tüm erkekler gibi hiçbir şey yapmıyor. Bana good job diyor. Kendi bir şey yapmış gibi hissediyor. Erkek değil misiniz be? Hepiniz aynısınız. Püh, Allah belası versin erkekler.
This is an accessible station.
Numaramız yedi. Benim uğurlu sayım. Teoman'ın canı sıkılmasın diye ona boya verdiler. Makarna boyuyor. Çok sevdim burayı. Benimkinin tadına bakabilir miyim?
Bryant Park'ta piyano konseri olduğunu duyduk. Buraya geldik. Konser yok. Teoman bitiremediği pastasını bitiriyor. Beni duyuyor musunuz? İnşallah duyuyorsunuz. Yazın Bryant Park gerçekten şehrin ortasında cennet gibi geliyor. Akşam güneşi de güzele vururmuş. <laughs> Teoman'la günümüz bitti. Ee, ben şimdi bir Broadway show'a gidiyorum. Hayatımda ilk defa. Çok heyecanlıyım. Ee, Teoman'ın annesi e, bir ara ona şeyden bahsetmiştim. İşte hiç arkadaşım yok, eğlenemiyorum, dışarı çıkamıyorum. Hani bir adult time yaşayamıyorum demiştim. <laughs> Bana Broadway bileti almış. Rock and Roll Man diye bir tane gösteriden. <laughs> Çok da mutlu oldum. <laughs> Neyse. Ee, şimdi oraya gidiyorum. That's it. Thank you. Yapılabilecek sayılı yaz aktivitelerinden biri. Böyle açık hava aktivitesi değil ama bence kesinlikle New York'ta yaşıyorsanız hayatınızda bir kere de olsa bir Broadway gösterisine gitmeniz lazım. Kesinlikle. Şimdi saat sekizde başlayacak gösteri. Saat şu an yedi kırk sekiz gibi bir şey. İçeri gireceğim. Birkaç tane video da çekmeye çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Hi.
Hello. All right, you're gonna be going to.
Holiday Rock and Roll Extravaganza. And here he is, Mister Rock and Roll himself, Alan Freed.
You know the difference between beer nuts and deer nuts?
No, what?
Beer nuts are a dollar. Deer nuts are under a buck.
Yes.
Gösteri bitti. Şu an fark ettim, ben gecenin bu saatlerinde şehrin bu kısmına hiç gelmemiştim. Neyse. Gösteri harikaydı. Ee, rock and roll'un e, nasıl ortaya çıktığını anlatan tarihi bir gösteriydi. Danslar muhteşemdi, müzikler muhteşemdi, oyunculuklar, diyecek bir şeyim yok. Muhteşemdi. Akşam yemeği yememiştim. Acıktım. Pizza yiyeceğim. Herkese günaydın. Ben duşumu aldım. Güzelce yüz bakımımı yaptım. Kahvemi yaptım. Teoman'ın uyanmasını bekliyorum. O dün gece biraz geç yattı sanırım. Uyanmadı hala. Uyanınca da kahvaltı yapacağız. Şimdi ben bir şeyler izleyeceğim.
Mishka, Mishka.
This is for me, not for you, so just chillax. Oh yes. Hafif yaktığım omletim. Teoman tabii ki de en minimalist e, kahvaltıyı yapıyor. Olsun.
Mmm.
Yummy.
Yummy. Yummy, my, yummy, my tummy.
<laughs>
Bye.
Lincoln Center'da Magic Show varmış. Yani sihir gösterisi varmış.
Bye, I'm going
Zaten on ikide başlıyor. Bu öğlen sıcağında dışarı çıktığım için kendimden nefret ediyorum. Ama ne yapalım, çocuğumuzun canı sıkılıyor. Mecburen gideceğiz.
Are you?
Evet, doğru. Excuse me. Yani burası Essex Market. Burada böyle kapalı çarşı gibi her şey var. Restoranlar, kafeler, lezzetli her şey. Biz de tri-, e, trileçe ve puding aldık. Şimdi bir de böyle tuzlu bir şey almak istiyorum. Korean food. Ben bulgogi aldım. Rice noodles, rice, fried chicken, beef.
Uh, repeat after me. I. Water? Is there a water station right now? Get it.
Şapkamız yok.
I, I just wanted I just wanted some water.
Ne yapalım?
Water. To your thunderous applause.
Wow, is that a giraffe? Eve geldik. Çünkü hava çok sıcak. Ve de telefonumun şarjı yüzde iki. Yorucu bir gün için harika bir son. Bugün beni her şey çok sinirlendiriyor. Çünkü malum gün geliyor. Ayın o malum günü geliyor. Sephora'ya gittim. Para harcadım tabii ki. Gereksiz, hiç ihtiyacım olmayan şeyler aldım. E çünkü mutlu olmak istiyorum. Şimdi T J Maxx'e gideceğim. Öyle dolanıyorum boş boş. Kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Şu TikTok'ta viral olan eee, saç kıvırcık yapma şeysinden aldım. Deneyeceğiz. Para harcayınca ben. Okay, eve geldim. Aldıklarımı, aldıklarımı yerleştirmeden önce yemek yiyeceğim. Yemeklerimi önceden hazırlıyorum. Dolaba koyuyorum böyle küçük kaplara. Bir bu kabım var, bir de iki tane orada kabım var. Bugünkü yemeğimiz domates salatalık, et pirzola ve makarna, pesto makarna. Şuranın halini görüyor musunuz? İşte bu dağınıklığı düzenlemek için, yani elim bile bir şeylere çarpıyor. Dağınıklığı düzenlemek için bu organizer'ı aldım. Şimdi size ufak bir make-up organizing A S M R yapayım. Okay. Ve tada! Ah, okey. Odamın temizliğini bitirdim. Dondurmamı muzumla beraber <laughs> yiyorum. Twilight izliyorum. Ve bu haftanın da sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar manifest ediyoruz. Daha güzel haftalarda, bol paralı, bol mutluluklu ve aşkla dolu haftalarda görüşmek üzere. Mua.